Arkadaşlar merhaba. Bugün rahibe fizan tavuğumu tıraş edeceğim. Neden tıraş ediyorsunuz derseniz, çünkü rahibe fizan tavuklarının saçları uzar ve bu da yaşamalarına, yem yemelerine, görmelerine engel oluyor. Şöyle göstereyim size, saçları bayağı uzamış, gözleri gözükmüyor. Bu da yem yemede beslenmesine sıkıntı oluyor. Şöyle saçlarını tıraş edeceğiz. Daha sağlıklı yaşayabilsin, yemlerini yiyebilsin diye. Evet, rahibe tavuğumuzu aldık. Bunu bacaklarımızın arasına sıkıştıralım. Evet. Tıraş olunca bu da çok mutlu olacak. Saçlarını böyle tutalım. Görmesine engel olan tüyleri keselim. Gözlerinin önü açılsın. Beslenmesinde sıkıntı çekmesin. Evet. Güzelce gözlerinin önüne gelen yerleri kesiyoruz. Evet, çok güzel oluyor. Artık daha mutlu olacak. Çünkü çevreyi rahatça görebilecek ve kendini daha mutlu hissedecek. Rahibe fizan tavuklarının saçları uzadığı zaman bunları kesmemiz lazım. Çünkü artık görmelerine engel oluyor. Şöyle göstereyim. Bir tarafı kestim. Bakın artık gözüküyor. Diğer tarafı bakın böyle baktığı zaman gözü gözükmüyor. Bu da bunun beslenmesine engel oluyor. Onun için saçlarını uzadığı zaman bunlara dikkat edip bu şekilde kesmemiz lazım. Diğer tarafı da keselim. Evet, geriye doğru tarayalım. Bakalım.
Evet. Gözleri açıldı. Bakın arkadaşlar, tıraş ettikçe gözleri açılıyor. Bu şekilde daha güzel beslenecek. Bu rahibe fizan tavuğu. Horozu da var. Onunki biraz kısa. Onu da tıraş edeceğim ilerleyen zamanlarda. Görüşmek üzere. İyi günler.